Videosu var, havuza dalmış. En son ne aldınız, ne kadar? Dur hadi şunu da izleyelim.
En son
Gel baba.
En son ne satın aldınız ve ne kadar para ödediniz onu almak için?
En son ne satın aldım? Vallahi ben daha yeni kafeye para ödedim. Başka yok yani. Bir şey satın almadım daha. Kahve.
Ne kadar ödediniz?
104 lira.
Ne?
Kaç tane kahve içtiniz?
Ha.
3 tane Türk kahvesi. Evet.
Lokanta gömleğini aldık.
Lokanta gömleği aldınız. Ne kadar aldınız abi?
2,5 milyar. 2,5 milyar. 10-20 tane. Ne yapalım? Öyle.
Döner yedim. 20 23 TL.
40 lira verdim. Bir sigara aldım. 40 lira verdim. Satan kişi dedi ki hocam dedi niye 40 lira veriyorsun? 2.20, 1.20'lik 2.10'luk verdim. Dedim abi fiyat bilmiyorum. Dedi niye dedim takip edemiyoruz. Sürekli zam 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 nereye kadar?
Telefon aldım, 1750 lira ödedim.
Öyle mi? Ne aldın?
iPhone 7 Plus.
İkinci el mi?
Evet.
En son dolar almıştım. 100 dolar. 1750 civarı tuttu. Şimdi işte götürdüm. Birine verdim.
En son ayakkabı almıştım.
Kaça?
700 almıştım. Ne zaman? Bir hafta falan oldu.
Ben de abi ayakkabı aldım. 2000 aldım geçen hafta.
Suyu kaça aldın?
Suyu mu? 1,5.
Ben saat aldım.
Bunun markası ne ya?
Doğum kontrol hapı aldım. 195 lira ödedim.
En son bunları satın aldım.
İyi yapmış en azından. Yararlı bir iş.
195 lira ödedim.
En son bunları satın aldım. Toplam 300 liraya mal oldu bana. Okul için bilet aldım. İstersen sana da satabilirim yani. Okula bilet satıyorum. Bana 300'e sattılar. Ben 600'e satmaya çalışıyorum.
Bugün çilek aldım. 12 liradan 24 lira. 1 kilosu torunum, 1 kilosu benim evim.
Şey almadık daha.
90 lira. Döner.
Döner.
Evet.
Kaç ekmek var?
1,5 ekmek.
90 lira mı ödedin?
Evet. Su aldım 3 TL dedim.
Ayakkabı 560.
4 kişi bir yemek yedik.
Çok net konuştu.
220 lira ödedik.
Ne yediniz ya? Kuzum kestiniz.
Yo. Tava yedik. Bir de karışık kebap yedik.
Oo yarasın.
Birlikteydik.
13 Pro Max 1095 dolar. 1095
Dedim ne oluyor 1095 TL diyecek sandım bir an.
dolar.
Nereden aldınız?
Kuzey Irak'tan. Öyle mi? Evet. Çifte vatandaş.
Türkiye'den almış olsaydınız?
Aşağı yukarı bir 20 25-30 bin.
Döner ve kola.
Ne kadar tuttu?
Annem ve benimki 99 TL.
Çilek aldım 15 lira.
Bir kilosu.
Evet.
Nohut aldık 10 lira.
3 tanesi 10 lira.
Kaç para oldu şu an onlar? 13 Pro Max ne kadar?
En son bir zam daha geldi onlara ya.
Kaç oldu? 35'i geçti mi? <clears throat>
Bakalım.
33-40 ama şeyleri var tabii, hafızalarına göre çok değişiyor.
Ya mesela 1 terabaytlığı, 1 terabayt da telefon mu olur lan?
Yo, var. 1 terabaytlı kaç para?
42 bin lira.
Oho. Ray.
Ya 128'liği 33 bin lira. 256'lı da 35 bin lira.
Evet. Kurumuş nohut 3 tanesi 10 lira aldık.
2 gün önce şeker aldım, kilosu 24,5.
En son künefe yedik biz. 96 lira tuttu. Evet, bence çok pahalı. Ve en son bir saat aldım. 80 liraya aldım. Bence bana göre pahalı. Bir sokak satıcısına göre saatler. 80 lira çok pahalı bence.
Bir kahve aldım 25.
Kahve aldım.
Ne almış?
Ne kadar tuttu abi kahve?
140 lira. Olacak. Kahve. Her şey pahalı. Ucuz bir şey yok bu zamanda. Her şey pahalı.
Tulum almıştım bayram için. 559 TL'ydi fiyatı. Çok pahalı. Kendimi çok kötü hissettim. Onu aldıktan sonra gidip iade etmek istedim.
Bu şey değil mi lan?
Ama
Yok.
Kim lan?
Aa o.
O çocuk, o çocuk, o çocuk.
Evet, Ameliyat oldu bu.
o çocuk.
Kim lan o?
Ha.
Şey çaydanlık mı o şey değil mi ya, tepsisi yamuk olan bir şey vardı.
Yemek yapan.
Ha aynen o.
Evet.
O bu mu?
Evet, ameliyat oldu, burun ameliyatı oldu.
Ha.
Ulan hiç anlamadım ha.
Ya ilk defa bu kadar pahalı bir şey aldım diyebilirim. Normalde ben masraf yapmayı sevmeyen bir insanım. <laughs> Ama cimri bir insan değilim yani.
İki tane ekmek aldım. 5,5 para ödedim. Pahalı değil. 5,5 lira ödedim.
Ben telefon aldım, 6,5 milyar ödedim. Xiaomi Mi 10T Pro aldım.
En son çocuğa bez aldım ortak. Bim'den aldım. Joy mu da?
Ne kadar aldın?
Valla 64.90.
Tavuk döneri satın aldım. 25 lira ödedim.
En son ne satın aldınız ve bunun için ne kadar para ödediniz?
Abi gıda sayılıyor mu yiyecek? Döner aldım. 2 döner. Bir de bir ayran 77 lira tuttu.
Aynı.
Parfüm almıştım.
Aynı.
Aynı. Calvin Klein. 500 lira civarı bir şeydi.
Bira 30, 35, 40 gidiyor. Hangi biradan içtiniz en son? Kırmızı.
Paten abi. 1800 lira abi.
Sebze aldım, Fasulye, lübiye, lübiye değil pardon, patlıcan, öyle şeyler.
Gitti.
200 lira tuttu. Çok pahalı hem de.
Tişört almıştım. 110 liraya almıştım. Elsi'den. Elsi'den.
En son ne aldık bırakalım? He? Süpürge. 500 TL'ye. Yok canım, şu elektrikli el süpürgelerinden.
Yine de pahalı.
Hayat pahalı gülüm. Evet, bol bol yiyoruz simiti işte, ne yapalım? Alıştık artık hayat pahalılığına.
Bunları aldım.
Ne kadar tuttu bu aldıklarınız?
400'e yakın tuttu. Hayat çok pahalı.
En son eve eşya aldım. Eşyalar ben esnaf olduğum için ben en ucuz yerlerden alıyorum. Toptancı halinden alıyorum. Yalnız tabii benim gibi herkes biliyor. Ben bu çarşıda büyüdüm. Ben şu anda 66 yaşındayım.
50 senedir bu çarşıdayım ben. Diğer adamlar benim bildiklerimi bilmiyor yani böyle toptancı yerlerden filan almayı.
Telefon onun 3000 küsür bir şey olması gerekiyor.
Bugün aracıma 4 tane yazlık lastik aldım.
Oy ben de en son lastiklere bakayım dedim, vazgeçtim, almadım sonra. 4 mevsimde kışı geçirdim ya. Takıldım öyle.
Ne kadar tuttu bu lastikler?
4500 TL'ye aldım. Bir ay önce 2800 lira civarındaydı.
En son araba aldım. 330 bin. Skoda Octavia. Geçen hafta sattım 437 bine.
Amfite kahve aldım. 23 liraya aldım. Aslında Starbucks'ta daha pahalı. Hani yine bir rahatladım çünkü Starbucks'ta 30-35'e alıyorum ve rahat değilim bu durumda. Kahve içemiyoruz.
Tost aldım. 15 TL. Gerçekten çok pahalı. <laughs> Bu devirde en pahalı yemek.
Çorap 20 lira. Ama bir tane değil. Bir tane aldık.
Altın aldım az önce. Bugün 930 lira altın gramı. 27 gram işte 27-28 bin telefona koyup da geldim.
Sarı Mikrofon. Türkiye'nin en çok konuşulan...
Geçen hafta
Toyota'nın şeyini gördünüz mü abi, son fiyatlarını?
Yo.
Toyota Corolla ne kadardır sence sıfır?
Toyota Corolla sıfır kaç paradır?
Bir boşunu söyle, bir de fullünü söyle.
Bekle bir.
750 bin vardır ya.
Yoktur lan.
Vardır ya.
Dur bir dakika. Toyota Corolla. Sadece şey tipine bakacağım. 2022'nin tipinden anlıyorum ben artık. Ben size bir şey söyleyeyim mi? Toyota Corolla 900 bin lira olmuşum lan. Abarttım lan amına koyayım, dur.
Boşu 500 bin, dolusu 700 bin.
Niye böyle bir yüksek söyledim biliyor musun? En son benim arabayı alırken Volkswagen'e gittim ya. Orada böyle minnak minnak modellerini bilmediğim arabalar 800 bin lira, 850 bin liraydı böyle. Hani bir düşündüm böyle bir 10 saniye 20 saniye nasıl olabilir lan diye. Oradan bağladım. Bir de işte benim kediyi düşündüm falan. 900 olmuş mudur diye uçtum ama 700-800 vay amına koyayım ya.
Bence Corolla için çok para yani.
Oğlum çok lan, deli misin zaten ya? Vay be. Senin kedim var ha, bir tane aldım ya. Abi yalnız üzeri izliyoruz videoyu, gözlere bakıyorum. Senin de ciddi hepimiz aslında işten böyle oğlum ne, nasıl mutsuz olmayacaksın sen, ne diyorsun ya? Arkadaşlar sürekli işe gidiyorum, kusura bakmayın ama çok sıvı tüketiyorum bugün mecbur. Habire işemem gerekiyor.